Bilim, kendini insanlığa adamaktır ya. İşte daha ilk gün içindeki insan sevgisiyle bu uğurda yolculuğa başladı. Mesleğini tüm fedakarlığıyla vicdanla yapmanın sözünü daha ilk gün verdi. Her geçen gün kendini daha da geliştirmek, tek bir bilginin peşinden hiç yorulmadan koşmak ona hep güç verdi. Alın teriyle çıktığı bu yolculuk sırasında bazen göklerden ilham alarak uçtu, bazen de mutluluktan uçurdu. Uykusuzluğu tek bir an bile düşünmedi. Yeri geldi, kendi çocuğuna duyduğu özlemi bir kenara bıraktı, özlemli bekleyişlerin son bulduğu kavuşmaların kahramanı oldu. Umudun bittiği yerde umut oldu. Başarılarını resmederken kendisine ayırdığı kısacık vakitlerde yaşadığı mutlulukları bile paylaşmayı önemsedi. İnsanların yaşam pınarı olmaya devam etti. 7'den 70'e herkesin sevgisini kucaklarken sevgisini ailesiyle paylaşmayı da önemsedi. O hem sevdi hem de sevildi ve mutlulukları paylaştıkça çoğaldı. Daha nice gülümseyen yüzlerin kahramanı olmanız dileğiyle. 14 Mart Tıp Bayramınızı kutlarız.